Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle.
Mükemmel bir
Süper kahraman inişi.
Watch me. I'll do the fingering. Go on. Very good. Now put your fingers where mine are.
Ömcek. Korktun mu? Yılan. Korktun mu? Korktun mu? Korkmadın mı?
What you listening to, son?
I don't think you like it.
Well, why not? I like this new generation of music.
Her bir günüm bak isyanla dolu. Güneşim bak beni ısıtmaz oldu. Vurmaktan ciğerimiz oldu.
お前はもう死んでいる。何？
Direne, direne kazanacağız.
Do you know any Turkish songs or something about Turkey?
Yeah.
Okay, can you?
If I can spell this right. Ready?
Ready.
60 üstü senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kundaktaki bebeni, emesen arkadaşını, hürriyetini, cüriyetini.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan?
Benim var ya kulağını tırnak makasıyla keserim. Amına
Sesleri duyuyorsunuz. Bu kaşarın sesi.
Elini indir, hareket yapma. Amını ızını sikerim senin.
I'm gay.
I'm a lesbian.
I am actually pansexual.
I am transgender.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Mardatone, tafam kardo.
Benim anlatmamla.
Sen Allah'a inanıyor musun?
Hayır.
Yok yok, inanmıyor. Yok. Seni kim doğurdu?
Annem.
Anneni kim doğurdu?
Onun annesi.
Onun annesini kim doğurdu?
Onun annesi.
Onu kim yarattı? Bunu söyle hadi, açıklamasını yapsana.
Lan ben internetsiz yaşayamam. Anlamıyoruz mu lan?
Herkese merhaba. Bugün sizlere 5 dakikada makyaj challenge videosu çekiyorum.
Milletvekili adayı Mustafa Göktaş 3 numara, 3 numara, 3, 3 böyle. Evet, 3 numara. Yani seçim şeyin 3 numara. Bağımsız milletvekili.
Amına koyayım ya.
Tipsiz orospu çocuğu.
Ben bugün Enes Batur abimize laf atan o gerizekalı kız hakkında konuşmak istiyorum. 15 yaşındasın sen, nasıl atıyorsun ama lan?
Yardım edeyim mi?
Hakan yavaş.
Şahin benim ağzımı Senin
Şahin siksin seni.
Dikkatle seyret dede.
Bana para ver, bana para ver, bana para ver, bana para ver, bana para ver.
You want a Sprite?
One thought, two thought, red dot, blue dot.
Don't. Don't. Please don't.
60 üstü teyla senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, deden.
But most of all, I'm...
Hey, settle down. Take it easy. What the...
Ben orospu çocuğuyum.
Ne yazık ki kadere bak. Kadere bak. Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor. Kadere bak. Kadere bak.
She get the whiff and thought that it was a spell. I ain't say come, but she at the hotel. Fucking nigga me.
Allah belanı vermesin.
Ananı siktim çocuğu. Onu öldüm gel.
Brush with new teeth too.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi.
Beyaz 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 beyaz.
İnekler ne içer?
Ot.
Imvali medreno. Ozbilivajo simorgolejo. Aiskezi skodo ozbilivezi simorgolesi jim sidori. Jajalentot, bajivi kezari.
Koy amına sat gitsin. Sat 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 koy amına.
Ay hasta mı oldun? Aç boğazını da bakayım.
This is how you eat a Big Mac, nigga.
Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Teşekkür ederim Allah'ım.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Surprise motherfucker.
Strawberry, watermelon.
Yavrak.
Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor.
Hadi yavrum ses kaydı alıyor şerefsize bak.
Sizin adamınız almıyor mu ses kaydını? Sizin adamınız almıyor mu aşağıda? O niye alıyor?
Lan sus lan köylü.
Sensin benim en derin kuyum. Bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun? Anlamadım zor oyun.
Sakin.
I still love you.
Hayır. Hayır dedim. Hayır dedim. Siktir git lan.
Merhaba arkadaşlar, bugün anneanneme bir sihirbazlık yapacağım. Bunu bir kokla.
Smoke weed every day.
Şimdi üstüne bunu koyuyorum.
Ha, sihirbazlık yapıyorsun.
Şimdi bir daha kokla.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Minecraft diye bir oyun var. Onda domuz öldürüp etini pişirip yiyorlar. Ben de öyle yapıyorum. Onu yemek haram mı?
Kim o? Nerede o? Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
I am planting the bomb.
Kazoobie Kazoo. The Kazoobie Kazobo.
Sağlam olur ya. Bak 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 sen bak. Bunu vurduğun zaman bu gider. Bak.
Ayıp. Az yaklaş kameraya. Yaklaş. Yaklaş kameraya, yaklaş bakayım. Senin ananı avradını sikeyim.
Yerler parlıyor. Neden mi? AC. AC'nin AMK.
Hey dork. Açarım kapıları hazırım dünden. Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer seninle pek emin değilsen.
And I need you, and I miss you, and now I want.
Wingardium Leviosa.
Sakin ol. Sakin ol.
Teşekkür ederim Allah'ım.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım. Senin ananı avradını sikeyim.
Sürpriz yapmayı sever misin?
Severim.
Ne yaparsın?
Sürpriz yaparım.